Bu yıl 23. düzenlenen Doğu Akdeniz Uluslararası Turizm ve Seyahat Fuarı'nda konuşan Turizm ve Çevre Bakanı Fikri Ataoğlu, turizm alanında Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne büyük yatırımların yapıldığını belirterek, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin turizm sektöründe dünya ile yarışır pozisyonda olduğunu kaydetti. Sağlık Turizm Konseyi Başkanı Yardımcı Doçent Doktor Ahmet Savaşan ise bugünün rekabetçisi turizm pazarında turizmin gelişmesinin doğal ve kültürel kaynakların kalitesine ve turizm ürünlerinin çeşitlendirilmesine bağlı olduğuna dikkat çekti. Dünyanın ve Türkiye'nin dört bir yanından tatil rotalarını aynı platformda bir araya getiren ve dünyanın dört büyük turizm fuarı arasında yer alan Doğu Akdeniz Uluslararası Turizm ve Seyahat Fuarı EMITT, TÜYAP Fuar ve Kongre Merkezi'nde ziyaretçilere 23. kez kapılarını açtı. Bu yıl 94 ülkeden 1100 ana firma katılımcının ağırlandığı fuarda Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Turizm ve Çevre Bakanı Fikri Ataoğlu, turizmin Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti için vazgeçilmez bir öneme sahip olduğunu belirterek, adamız doğal güzellikleri, 10.000 yıllık tarihi geçmişi, kültürü, sunduğu alternatif turizm ürünleri, altın kumlu sahilleriyle dünyaya kıymetli bir turizm destinasyonu sunuyor. Amacımız çeşitlendirdiğimiz turizm ürünlerimiz ile yıl boyu ülkemize nitelikli turistler çekmek. Bu amaçla gerekli adımları atıyoruz dedi.
Bütün uluslararası fuarlar bizim için önemli, bütün uluslararası etkinlikler bizim için önemli. Fakat bugün EMITT'teyiz, İstanbul'dayız. EMITT dünyanın en büyük fuarlarının 3. 4. sırasında yer alan bir fuarımız. Biz yine Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti olarak burada yerimizi aldık ve bu yıl sizin de belirttiğiniz gibi geçtiğimiz yıllardaki ıstandımızın almış olduğu ödülü bu yıl farklı bir konseptle Kuzey Kıbrıs'taki Girne Kalesi'ni yansıttık. Girne Kalesi'nin içerisinde bulunan batık gemiyi birebir ölçülerinde buraya getirdik.
90 ülkeden katılımcı ve 60 binin üzerinde ziyaretçi ağırlama hedefiyle kapılarını açan EMITT Fuarı'nın Kuzey Kıbrıs'ın turizm olanaklarının Türkiye ile dünyaya tanıtılması için çok büyük bir fırsat gösterdiğine işaret eden Kıbrıs Türk Sağlık Turizmi Konseyi Başkanı Yardımcı Doçent Doktor Ahmet Savaşan, bugünün rekabetçi turizm pazarında turizmin gelişmesinin doğal ve kültürel kaynakların kalitesine ve turizm ürünlerinin çeşitlendirilmesine bağlı olduğuna dikkat çekti.
İşte burada Türkiye'mizde, İstanbul'umuzda Gerek Türkiye'de yaşayanlara gerekse de dünyanın dört bir yanından bu fuara gelen kişilere Kuzey Kıbrıs'taki sağlık turizmi olanaklarını sunuyoruz. Bu sağlık turizmi olanaklarına biraz değinmek gerekirse başta kalp, kanser, göz, diş, estetik cerrahiden tutun da sağlığı korumak ve sağlığı geliştirmek amacıyla 5 yıldızlı otellerimizde uygulanan wellness ve spa uygulamalarından yine 3. yaş turizmi dediğimiz ileri aktif yaşam turizmi olanaklarına kadar Kuzey Kıbrıs pek çok ürün sunuyor ve 365 gün ülkemizin tercih edilebilmesi için de büyük bir ürün geliştiriyor. Bu anlamda Kuzey Kıbrıs bir taraftan deniz, güneş, kumla sunduğu kitle turizmi olanakları, diğer tarafta sağlık başta olmak üzere spor ve diğer alternatif turizm alanlarıyla dünyada bir sevgi adası, dünyada bir sağlık adası, dünyada bir aşk adası. Dolayısıyla ben sizler vasıtasıyla bütün dünyayı başta Türkiye'miz olmak üzere ülkemizde görmek, ülkemizde ağırlamak istiyoruz.